Merhaba sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzda Rocket Boots Mania Space Train diye bir oyun. Demo sürümünde şu anda Steam'de indirip oynayabilirsiniz. Oyunumuz tıpkı Subway Surf'e benziyor. Telefonda oynamıştık eskilerden. Bilen bilir. Tıpkı ona benziyor. Ancak arkanızdan biri kovalamıyor. Öyle düşünün. Trenlerin üstünden atlaya atlaya gidiyoruz. Hemen oyuna bir geçelim, şöyle bakalım. Burada kıyafetlerimiz var. Şöyle tıkladığımızda kıyafet seçebiliyoruz. Şunlar açık olan kıyafetler. Şu anda. Şöyle olalım biz. Bu güzel. Burada diğer karakterler açılıyor. Burada da bir tane dinozorumuz var. Bu da açılabiliyormuş. Tamam. Play deyip şöyle bir bakalım. Şunları tamamladık. Şöyle bir göz gezdirdim. Buradan yine görevlerimiz var şu anda. Sonsuzluk modu da var. Şöyle girelim bir bakalım. Koşturmaya çalışıyoruz. Böyle sağdan soldan atlayıp engelleri açıyoruz. Aşağı düştüğümüzde de ölüyoruz. Space'e bastığımızda böyle hızlanıp şöyle sağda nitro gibi birikiyor. Hızlandığımızda oyun içinde yaparız inşallah. Aynen. Kutuları toplamaya çalışıyoruz. Şu kutular daha değerli. Sonsuzluk modu bu. Tabi görevler de var. Görevleri de yapabiliyoruz. Zorlu yerler var. Şu anda demo sürümünde olduğu için tabi gelişecektir. Günlük stres atmaya böyle gir çık yapılabilecek bir oyun gibi duruyor şu anda. Tabi bunun diğer oyunları da varmış. Onları da gördüm ben. Böyle jetpack uçuyorsun onlarda. Arkanda bir jetpack var. Eşli olarak böyle yarışabilir misin aslında bu oyunda? Eşli yapabilirlermiş. Şöyle bir çıkalım, bir görevleri yapmaya çalışalım. İlk görevimiz 100 metre ilerle diyor. 100 metre ilerleyelim de. Oh. Tam düşerken tamamladık. Bu görevleri tamamlamışım zaten ben. Şimdi buradan sonrası artık full sürümde açılacak. 3 tane zorluk var gibi. Tamam, buraya tıklayalım. 1000 metre seyahat et. Çok zor gibi gözüküyor. Topladığımız kutular da şunlar da skinler. Onların içinden skinler çıkıyor. 1000 metre seyahat edecekmişiz de nasıl edeceğiz? Buralar birazcık daha zor gibi geldi bana.
Sonuna yaklaştım. Yapabilecek miyim acaba? Kaç dakikadır uğraşıyorum ama. Hop. Biraz hızlanmamız gerekiyor karşıya atlamak için. Hop. Tamam. Vardım neredeyse. Evet. Tamamladık. Zaten aşağı düşüyorduk orada. Tamamlamış olduk. Evet. Son yer açılmadı. Şuradan bir görev daha tamamlayalım. 20 tane paket topla. Evet, hemen önümüzde bir tane paketle başladık. Yukarıda bir tane daha var. Oraya çıkayım bari. Alayım onu da. Son iki paket mi? Evet. Bitti. Yani oyunumuz bu şekilde. Burada yeni farklı oyunların olduğunu da gösteriyor sağ altta. Yeni oyunları keşfetmeye çalışıyorum. Bakıyorum öyle. Eğer oyunu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.